Herkese merhaba dostlar. Bugün bomba deney yapıyoruz. Bu ne mi olacak? Gurkumuzun altına, ısrarlarının üzerine ve tabii benim merakımın üzerine bıldırcın yumurtası koyuyoruz. Çünkü gurkumun altına ispenç yumurtası, İran yumurtası koymuştum. Onları koymuşken dedim aradan 3 gün geçti. Artık altına bıldırcın yumurtası sürme zamanı geldi. Bir çılgınlık yapalım. Gurkumuzun altında çeşit çeşit yumurtalar olsun. Bakalım hangileri çıkacak, neler olacak. Daha önceki videolarımda görmüştünüz. Gurk tavuğumun altına hindi yumurtası koydum ve yavruma aldım. Ama ne yazık ki hindi yavrum avel çıktı. Tüm çabalarıma rağmen onu kurtaramadım. Fon müzik koyamıyorum, telif yiyoruz. <laughs> Ondan dolayısıyla her şeyin hayırlısı diyoruz. İnşallah bu yeni gurkumun altına koyduğum karma yavruların hepsi sağlıkla güzel çıkar. Şimdi ne mi yapıyoruz? Markete gidiyoruz. Doğal bıldırcın hakiki döllü yumurtası marketine gidiyoruz. Bıldırcın yumurtalarımızı topluyoruz ve gurkumuzun altına doğru ilerliyoruz. Haydi o zaman işe koyulalım. Dikkat et, civcivimi ezme. Gel. Çirkin. Ne? Aferin sana. İşini güzel yapıyorsun. Tavuklarım çok güzel yumurtlamaya başladı. Şöyle şunu da şu köşeye verdik mi? Gel. Abi doğal marketimiz burası. Şimdi buradan bıldırcın yumurtalarımızı alacağız. Bıldırcın yumurtalarının içinde büyük olanları seçeceğim dostlar. Çünkü jumbo olsun istiyorum, büyük olsun istiyorum. Çünkü ne kadar küçük olursa gurk tavuğum o kadar hani benimsemez, rahatsız olur. Ama bir avantajım şu. Çünkü gurk tavuğumun altında ispenç ve İran yumurtası olduğundan dolayı onlar da küçük ya. Bu büyük boy bıldırcın yumurtalarını seçer altına koyarsam pek bir sıkıntı yaşamam diye düşünüyorum. Yani umutlar o yönde. Hep birlikte göreceğiz neler olacak. Ve dükkanımızı açıyoruz.
Haydi bismillah.
Var.
Benden kaçar mı? İspencimiz yumurta yapıyor. <laughs> Evet.
Aferin kara kız mı? Kızımız kızımız, hey maşallah, hey maşallah.
En son hediye gelen.
Gidin lan. Hadi. Abi şöyle girişte yumurtalarımızı topluyorum.
Tamam. Şunu topla kardeşim.
Bak bak nereye yapmış ya. Uuu, dikkat lan. İyi, boyutları güzel. Şunu, bir sürü yumurta var abi. Şunu şuraya bırakıyorum.
Tamam.
Bunları kullanacağım ya, sarsmıyorum. Normalde bıldırcın yumurtalarıyla oyun oynardım. <laughs> Şimdik. Şunun altında var mı? Tabii ki var.
<laughs> Yemliğin altına yapmışlar.
Her zamanki halleri. Sayı azalınca daha bir güzel geldi gözüme ya.
Evet.
Bir önceki videoda paylaşmıştım dostlar. Bıldırcın sayısını azalttık.
Sırf video için yumurtaları erken topluyoruz. Abi ya ben görmüyorum.
Yani abi
Ho ho ho, kaçtı gitti.
nereye kaçtı lan?
Arkada arkada.
Nerede?
Arkadaki tahtanın arkasında.
Yok burada yok.
Dur geliyorum, dur görmüyorsun. Bak yenileri kaçıyor, dur.
Heh, bu gördüm gördüm. Tamam tamam, orada yeri iyi onu. Kaçamaz bir yere.
Tek tek tek. 4 tane daha burada çıktı.
Bitti mi yumurta?
Evet gitti. Nereye gitti o?
Yani daha erken saat olduğundan şeyin arkasına geçti.
Kapının arkası. Oo kızım, seni strese sokmak istemiyorum.
Ne?
Deli. Oh.
Ne yapıyorum? Ne yapıyorum?
Al işte ya. Kızımı kaldırdın ya. Yaptın mı kız? Yapmadan kalktı ya.
Bitti mi yumurta?
Neyse. Evet dostlar. Totalde 8 yumurta çıktı. Gayet normal. Çünkü daha zamanı var. Akşama daha çok var. Şimdi 4. Bunların içinden büyük olanları. Deli lan bu.
Heyecanlandı kardeşim. Stres yaptı. Güzel kızımız. Oysa ki yumurtaya oturmuştu.
İnşallah yumurtayı dışarıda yapmaz.
Yok. Geçer o şimdi içeriye.
Abi.
Cüneyt içeriye gönder oğlum kızını.
Bak şu 4 taneyi ayırdım.
Tamam.
Boyutları büyük. Şu 4 taneyi altına koyalım bence.
Evet.
Hatta gel bir 4 kontrolü yapalım.
Hadi.
Sen müsait var mı? Şunları tut diyeceğim de. Dur bak kırma sakın. Dikkatli bir şekilde. Orada. Şimdi.
Şunları da yiyelim kardeşim.
Dur tut bir bunu. Tut. Dostlar. Şimdi bıldırcın yumurtasında döl kontrolü nasıl yapılır? Parmağınızla bir güzel. Abi sağlıklı yumurta kırılmıyor. Bir güzel üst kısmı eziyorsunuz. Üst kısmı ezmenizdeki sebep ise hemen göstereceğim şimdi. Şöyle rahat bir şekilde kabuğunu gel gel döle bak, döle bak. İşte bak görüyor musun? Dostlar yumurtalarımız %100 döllüdür. Gördün mü? Kamerada umarım gözüküyordur.
Umarım. Gözüküyor. Gözüküyor kardeşim. Şu beyazlık olan döl oluyor.
Gözüküyor değil mi? Aynen öyle, o döl.
Şöyle odaklayayım. Görüyorsunuz.
Helal be, adam burnuyla odakladı.
Evet. Çünkü diğerleriyle yumurtaları tutuyorum.
Dostlar işte bu döllü yumurtalar bak bak şimdi daha güzel gözüküyor. Değil mi? Tam üstte.
Evet.
Tabii ki şakaydı, tadı çok güzel. Kalmadı, bitti. Yumurtalarımızın döllü olduğunun garantisini de ortaya çıkardık. Şimdi inşallah o diğerleri de döllüdür. Yani bunu
Kabuğunu at bak, seni bekliyor hayvan. Ye kızım sen de kabuğunu ye. Sen de kabuğundan faydalan.
kabuğunu her zaman parçalayıp verin. Aksi takdirde kendi yumurtalarını kırarlar. Abi elime bir su döküp gidelim.
Evet dostlar, 18 günlük bıldırcın yumurtalarımızı şimdi altına koyacağız. Neden mi 18 diyorum? Çünkü 18 gün boyunca bunların yolunu gözleyeceğiz. Çünkü tavuktan çıktıktan sonra tüm iş bize kalıyor. Ben bunları tavuğun altına bırakırsam büyük ihtimal kaybolacak. O yüzden bunlar için ana kucağı yapacağız. Yani yavrular çıktıktan sonra kademe kademe işimiz bayağı zor olacak. Ama hepsini sizlerle paylaşacağız. İlk unsurumuz kazasız belasız çıkmaları olacak. O yüzden abi altına aynen öyle.
Tabi inşallah tavuk şu an yabancı yumurtayı görüp kırmaması. Çünkü biliyorsunuz özellikle arkadaşlar şöyle beneksiz olanları seçtik, tercih ettik.
Büyük jumbo. Bak görüyorsun.
Ya diğer bıldırcın yumurtalarını biliyorsunuz daha böyle siyah benekli oluyor.
Aynen öyle.
Ama özellikle jumbo boy büyük olanlarını beneğinin daha az olmasına dikkat ettik. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyoruz.
Büyük işe koyuya giriyoruz.
Harekete geçiyoruz.
Gel. Selamünaleyküm baba. Gel. Geldin mi? Abi. Sizlere geçen sefer de söylediğim gibi yumurtayı altına koyarken elinizi üst kademede tutun. Olur da tavuk vurursa elinize vursun, yumurta zarar görmesin. O şu şekilde.
Nasıl kardeşim? Şöyle.
Bak saklıyorum.
Tamam.
Şimdi bu şekilde altına iteceğim. Biraz daha zorlarsan bırakacağım, düşecek yumurta. <laughs> O yüzden hadi bakalım kızım. Şimdi iki tane sağa iki tane sola mı koyayım yoksa hepsini yan yana mı koyayım onu düşünüyorum.
Arkadaşlar bu gurkumuzun altında 9 tane ispenç, 2 tane İran tavuğu yumurtası var.
Bence kanat. İki tane İran var. 4 tane de bunu koyarsak totalde yine tek sayı çıktı ya.
4 tane de bıldırcın koyacağız. Evet. 9, 10, 11, 4, 15.
Kısmet işte.
Aynen. Hadi bakalım.
Haydi bismillah. Aslan kızım kendini nasıl kabartıyor. Bunlar son. Bir daha rahatsız etmeyeceğiz seni, söz. Ama bunları güzelce altına al, tamam mı? Ben bunları şimdi tam ortaya koyacağım. Çünkü bunlar bıldırcın yumurtası. Anlaştık mı? Kızmak yok. Bak biliyorum. Görüyor musun nasıl vuruyor? Pitbull gibi vuruyor. Manyak karı. Şöyle altına ittim. Vallahi iki tanesi gitti abi. Şimdi diğer iki taneyi de şuradan itelim. Oh, haydi bismillah, kazamız mübarek olsun. Aha onlar da gitti.
Tamam. Kazasız belasız hepsi sağlıkla çıksın inşallah.
Belasız. Tamam.
Tamam.
Tamam kızım, aslan kızım, güzel kızım benim. Aferin öyle. Oh, tüylerini kabart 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 kabart. Komplesini aldı altına. Güzel kızım benim. Aferin sana. Dur burada ne varmış burada? Bak ben de sana yardım ediyorum. Tamam tamam tamam, kızma ya. Sen civcivleri bana çıkar. Sen göz bebeğimsin. Hiçbir şekilde sana zarar yok. Evet dostlar. Bıldırcın yumurtamızı altına sürdük. Geriye ne kaldı? Günleri saymak kaldı. Bir de yarın öbürsü gün kontrol edeceğim bıldırcınları benimsemiş mi? Bıldırcın yumurtalarına zarar vermiş. Çünkü küçük yumurta olduğundan dolayı böyle çevirme günü, zamanı, saati geldiğinde hani eğer beğenmezse yumurtayı kırabilir. Bunu da göz önünde bulunduralım. O yüzden kontrol edeceğiz. Yumurtalar sağlam mı, altında mı, değil mi? Bunlara da bakacağız. Yani bir aksilik olmazsa bu durumu da sizlerle paylaşacağım. O zaman sizlerle vedalaşma zamanı geldi. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, düşüncelerinizi yorum kısmına yazmayı unutmayın.
Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize ve dostlara çok iyi bakın. Herkese mutlu, huzurlu hobiler. Şaka maka bıldırcın sürdük la altına.
Hadi bakalım. Sağlıkla çıksınlar inşallah kardeşim.